Evet, saniyesi saniyesine saatler tam 21.00'ı gösteriyor. Hoş geldiniz TGRT Haber ekranlarına ve ortak canlı yayın yaptığımız TGRT EU'ya Çözen Kazanır başlıyor. Ben Alper Altun. Bugün de haftanın son Çözen Kazanır bilgi yarışmasında sizlerleyim sevgili seyirciler ve kıymetli yarışmacılar. Ayırıyorum çünkü kimileri izliyor, kimileri aynı zamanda yarışmacı da oluyor. Bence sadece seyretmekte kalmayın bu programı, yarışmacı da olur. Kim bilir belki en yüksek puanı siz elde edersiniz ve her gün dağıttığımız 5000 liralık hediyemizi siz de kazanırsınız. EasyCep.com'dan tüm ürünlerde geçerli 5000 liralık kupon kodunu hediye ediyoruz, dağıtmaya devam ediyoruz. Birinciye, en yüksek puanı elde eden yarışmacımıza yapmanız gereken son derece basit. QR kodumuzu okutmak. Ekranın sağ alt köşesindeki QR kodu, barkodu telefonla ya da artık tabletle de yarışmak istiyor olabilirsiniz evinizde varsa. Tabletle okutun. Nasıl yapacaksınız? Fotoğraf uygulamasını açın. Fotoğraf çekmeye çalışır gibi ekrana yaklaştırın kodun üzerine ve ardından da SMS ya da maile kayıt olacağınız kayıt sayfasına ulaşıyorsunuz. Oradan da saniyeler içerisinde siz de artık yarışmacılarımız arasına dahil olabiliyorsunuz. Hemen şimdi uygulamaya geçerseniz ben ilk soruyu sormadan önce siz de yarışmacımız olabilirsiniz. tgrthaber.com'dan da yine kayıt olabiliyorsunuz. Bilgisayardan yarışmak isterseniz QR kod değil de telefon, tablet değil de bilgisayardan yarışmak isterseniz orada da haber sitemizde ana sayfada yarışma bağlantı linkine tıklamanız ve oradan kayıt olmanız yeterli. 15 sorumuz var. İlk 13'ü bilgi sorusu. Her sorunun 30 saniye süresi var. 4 şık var. Birisi doğru. Son iki soru final soruları, 250'şerden 500 puan kazanabileceğiniz ve birinciliğe ulaşmada çok kritik sorular bunlar. Orada da tahmin soruları yöneltiyoruz sizlere. İlk 13 soruda farklı alanlardan, kategorilerden, tarihten, fizikten, kimyadan, matematikten, biyolojiden, aklınıza gelen pek çok alandan sorular, 13 soru geliyor. 13. soruyu biz sosyal medya hesaplarımızda Çözen Kazanır'ın Instagram, X, Facebook hesaplarında program başlamadan saatler önce paylaşıyoruz. Yine bugün belki Instagram'a bakamayabilirsiniz ama X'ten ya da Facebook, X derken Twitter'dan ya da Facebook'tan hemen şu anda 13. soruyu isterseniz görebilirsiniz. Oralardan da bizi takibi alabilirsiniz sevgili seyirciler. Bunu da söylemiş olalım. Aynı zamanda evinizden bizi izlerken evinizdeki o keyifli dakikaları, Çözen Kazanır'ı izlerken ki o eğlenceli anları bizimle paylaşmak istiyorsanız yine sosyal medya hesaplarımızdan bize iletebilirsiniz. Biz oralardan bunları yayınlayabiliriz. Şimdi kısa bir videomuz var. Yine bu anlattıklarımı çok kısa saniyeler içerisinde özetleyecek bir video. Ardından da yine saniyeler sonra birinci soruyla Çözen Kazanır başlıyor.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT EU'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı ver, günün birincisi ol. EasyCep.com'dan tüm ürünlerde geçerli 5000 liralık kupon koduyla alışverişin keyfini çıkar.
Ve birinci sorumuz sevgili seyirciler, coğrafya alanından basit bir soru, 10 puan değerinde. İşte birinci soru hiç vakit kaybetmeden ekranlarınıza yansıyor. Gece gündüz eşitliği yani ekinoks bir yılda kaç kez gerçekleşir? A2, B4, C6, D8. Ekinoks bir yılda kaç kez gerçekleşiyor olabilir sizce? Yüksek bir oran gelecektir diye düşünüyorum. Saniyeler ilerlemeye devam ediyor. Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1 ve 0 diyoruz. Hemen birinci sorunun doğru cevabına oranlarla birlikte bakıyoruz. İki kezdi ve %91 gibi çok yüksek bir oranla başlamış olduk. Çözen Kazanır'ın ilk sorusunu geride bıraktık. Tebrik ediyoruz ve ikinci soruya geçeceğiz. Bakalım hangi kategoriden genel kültür diyeceğiz. Bu kez de 15 puan değerindeki ikinci sorumuza hemen bakalım o zaman. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir ifadesi anayasamızın kaçıncı maddesidir? A1, B2, C3, D4. Kaçıncı maddesi olabilir sizce? Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü yoksa dördüncü mü? Yine geri sayım hızla devam ediyor. Süre tükeniyor. 15 puanlık bir soru. Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1 ve 0. İkinci sorunun süresi de bitti. Doğru cevap ve oranlar. Bakalım oranlar nasıl gelecek? A şıkkı 1, birinci maddesiydi tabii ki ve yarışmacılarımızın %80'i doğru cevap verdi. Yanlış cevap veren %20'lik kısımda bir bilgi daha edinmiş oldu. Çözen Kazanır sayesinde, Çözen Kazanır bilgi yarışmamızla birlikte. Üçüncü soruya geçeceğiz. Kültür sanat diyeceğiz bu kez de. Yine 15 puan değerinde bir soru. Üçüncü soru hemen görüyoruz, ekranlarınıza getiriyoruz. Altın Portakal Ödül Töreni hangi şehrimizde yapılmaktadır? A şıkkı Muğla, B şıkkı Adana, C şıkkı İzmir, D şıkkı Antalya. Bu şehirlerden hangisinin portakalı meşhur?
En sevilen portakallardan biri, bir tür finike değil mi ismi, yanlış hatırlamıyorsam? Bir ipucu olsun. Zaten bu ödül töreni çok uzun yıllardır da devam ediyor. Pek çok kez, binlerce kez haberi de yapıldı. %90'ın üzerinde çıkar oran diye düşünüyorum. Doğru cevap oranı. Görelim bakalım oranları. Evet, tabii ki Antalya olacaktı. D şıkkıydı. %83'te kaldı. Çok çok yüksek bir oran diyemeyeceğim böylesine kolay bir soru için. Bakalım dördüncü soruda durum nasıl olacak? Oranlar %90'ı bulacak mı? Şöyle bir gözden geçireyim. Çok kolay değil doğrusunu söylemek gerekirse. Çok zor diyemeyeceğim ama bakalım göreceğiz. Coğrafya kategorisinden 25 puanlık bir soruyla çözen kazanıra devam ediyoruz. Amerika kıtasını ikiye ayıran su geçidinin adı nedir? A şıkkı Hazar Denizi, B şıkkı Cebeli Tarık Boğazı, C şıkkı Panama Kanalı, D şıkkı Süveyş Kanalı. Evet, bir fikriniz yoksa bile eleme yöntemiyle doğru sonuca ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. %50, %60 en azından doğru cevap oranı gelir diye tahmin ediyorum, ümit ediyorum. Son 5 saniye 4, 3, 2, 1 ve 0. Dördüncü soruyu da geride bırakıyoruz sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Panama Kanalı olacaktı, C şıkkıydı ve muhteşem %84 çıktı. Doğru cevap verenlerin oranı bence çok güzel. Demek ki çok zor bir soru değilmiş benim düşündüğüm kadar. Peki o zaman bu kez de inkılap tarihi diyeceğiz. İnkılap tarihinde 25 puanlık bir soru, 5. soru ekranlarınıza geliyor. Aşağıdakilerden hangisi kadınlara seçme ve seçilme hakkını daha önce tanımıştır? A şıkkı İsviçre, B şıkkı Fransa, C şıkkı Belçika, D şıkkı Türkiye. Bu ülkelerden hangisi bu hakkı daha önce tanımıştır? Kadınlara seçme ve seçilme hakkını. Evet, süre geri sayım devam ediyor. Saniyeler sonra 5. soruyu da geride bırakacağız. 3, 2, 1, 0 diyoruz. Bakalım oranlar nasıl gelecek, merakla bekliyoruz. Doğru cevapla birlikte ekranlarınızda tabii ki Türkiye'ydi, D şıkkıydı ve %55 çıktı doğru cevap verenlerin oranı. Yanlış cevap verenlerde %45 gibi yüksek büyük bir kesim. Onlar da yeni bir bilgi daha edinmiş oldular Türkiye ile ilgili. QR kod ekranlarda durmaya devam ediyor. Bu barkodu okutarak geç kalmış değilsiniz. Hemen şimdi tekrar yarışmacı olabilirsiniz. İlk 5 soruyu da sadece izleyiciydim. Bu saatten bu dakikadan sonra yarışmacı olsam ne olur? Artık kazanamam diye hiç düşünmeyin. Sonraki 10 soruda çok yüksek puanlar sizleri bekliyor. Hemen şimdi barkodu okutarak yarışmacı olursanız birinci olmanız işten bile değil. TGRT Haber.com haber sitemizden de yine aynı şekilde yarışmacı olabiliyorsunuz. Instagram sayfamızı veya bugün Instagram olmasa bile X yani Twitter'la Facebook sayfalarımızı takip etmeyi unutmayın. 13. soruyu biz orada saatler önce paylaştık. Bunu da bir kez daha hatırlatıyorum. Yanlış cevap verenler de üzülmesin diyorum bir kez daha. Elenmiyorsunuz. Yarışmaya tam gaz devam ediyorsunuz. Daha yüksek puanlı sorularla. Hayvan hakları Kategorisinden 30 puanlık bir soru var şimdi sırada. İşte çözen kazanır da 6. soru. Hayvanları Koruma Günü aşağıdakilerden hangisidir? A. 4 Mart, B. 4 Ekim, C. 6 Eylül, D. 21 Aralık. Evet, şıklar ekranlarda. Bu şıklardan hangisi olabilir? Çok kolay bir soru değil. Açıkça söylemek gerekirse. Bakalım oranlar nasıl gelecek? %50'nin altında mı kalacak? Yüksek bir oran mı gelecek? Merakla bekliyorum. Doğru cevabı da bilmeyen izleyicilerimiz görmüş, öğrenmiş olacaklar. Ekranlarınıza getiriyoruz. Evet, 4 Ekim'miş ve yüksek bir oran, çok yüksek bir oran bence. %74. Tebrik ediyorum yarışmacılarımızı. Bence çok güzel bir oran. Güzel, mutlu etti beni de. Ve 7. soruya geçeceğiz şimdi de. Bu kez de kaç puanlık? 30 puanlık bir soruyla devam edeceğiz. Kategorisini söylemeyeyim. Çok büyük bir ipucu olur. Neredeyse cevabı vermiş gibi olurum. O yüzden doğrudan 7. soruyu soruyorum sizlere. Pisagor teoremi hangi bilim dalıyla ilgilidir? A. Matematik, B. Tıp, C. Fizik, D. Biyoloji. Evet, Pisagor teoremi hangi bilim dalıyla ilgilidir? Matematik mi, tıp mı, fizik mi yoksa biyoloji mi? Ortaokuldan, liseden bu dersi hatırlayanlar, bu teoremi hatırlayanlar çok da zorlanmayacaklardır. En az %60, %70 doğru cevap gelir diye düşünüyorum. Oranlar ekranlarınıza geliyor. Tabii ki matematik olacaktı ve neredeyse %90, çok yüksek bir oran, %89. Tebrikler, mükemmel. 7. soruda çok güzel bir sonuçla geçmiş oldu. Oranla geçtik. 9. soruya geçmeden önce 8'i şimdi soracağım sizlere. 7'yi geride bıraktık. 8. soru genel kültür sorusu, 35 puan değerinde. İşte 8. soruda ekranlarda. Türk Einstein'ı lakaplı bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? A. İlber Ortaylı, B. Naci Görür, C. Oktay Sinanoğlu ve D. Celal Şengör. Türk Einstein'ı lakaplı bilim insanı bu şıktaki isimlerden hangisi olabilir sizce? Geri sayım devam ediyor. Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1 ve 0. Evet, doğru cevabı görelim. Bilmiyorsak öğrenelim. Oranları hep birlikte aynı zamanda doğru cevapla birlikte göreceğiz. Oktay Sinanoğlu olacaktı. C şıkkıydı doğru cevap ve %77 çıktı doğru cevap verenlerin oranı. Tebrikler diyelim ve bir kez daha sonraki soruya geçelim. Edebiyat diyeceğiz bu kez de. Puan değeri bu sorumuzun, yani 9. sorumuzun puan değeri 35. İşte o soruda ekranlarda.
Sisler Bulvarı, Ben Sana Mecburum adlı şiirlerin şairi kimdir? A şıkkı Cemal Süreya, B şıkkı Özdemir Asaf, C şıkkı Nazım Hikmet ve D şıkkı Attila İlhan. Ben en çok Varakmuslu Mezarlığı isimli şiirini seviyorum bu şairimizin. Doğru cevap acaba hangisi? 3, 2, 1 ve 0. Evet, 9. soruyu da geride bırakıyoruz ama öncesinde tabii ki ona geçmeden önce doğru cevapla birlikte oranları görüyoruz. Attila İlhan olacaktı, D şıkkıydı ve %78 çıktı. Gayet güzel, çok yüksek oranlarla devam ediyoruz. Çözen kazanıra 10. soruya geçeceğim. Genel kültür diyeceğiz bu kez de 40 puanlık bir soruyla 10. soruyla çözen kazanır devam ediyor. İşte sorumuz ekranlarda. Din kurallarına göre idare edilen yönetim biçimi hangisidir? A. Demokrasi, B. Teokrasi, C. Hanedanlık, D. Oligarşi. Evet, din kurallarına göre idare edilen yönetim biçimi bu şıktakilerden hangisi olabilir sizce? Yüksek bir oran gelir diye düşünüyorum. 4, 3, 2, 1 ve 0. Evet, hemen 10. sorunun doğru cevabını görelim. Ekranlarınıza getiriyoruz. Teokrasi olacaktı. B şıkkıydı ve yine %77 çıktı. Genelde bugün bu oranlarla gidiyoruz. En çok %70'ler seviyesinde oranları gördük soruların sonrasında. Şimdi bir hatırlatma yapalım çünkü 10 soruyu da geride bıraktık. Sorularımızın 3'te 2'sini bitirdik. Geriye kaldı 5 soru. 3 bilgi sorusu daha soracağız. Ardından da 2'de final sorumuz var. 250 puan değerinde tahmine dayalı sorular olacak onlar. Onların öncesinde 3 bilgi sorusunun sonuncusu yani 13. soru saniyeler sonra ekranlarınıza birazdan gelecek. 11, 12 ve 13. 13. soruyu biz bugün Instagram'dan da paylaştık ama oradan göremiyor olabilirsiniz. X'ten ve Facebook'tan da paylaştık. Bugün için mutlaka ve mutlaka X'ten ve Facebook'tan da Çözen Kazanır sayfasını takip edin ve henüz daha bakmadıysanız 13. soruya paylaşımlarımıza bakın. O soruyu şimdiden görün. 55 puan değerindeki en yüksek puana sahip bilgi sorumuzu şimdiden öğrenmiş olun diyorum. Büyük bir avantaj elde etmiş olacaksınız çünkü birinciliğe giden yolda. Ve şunu da ekleyelim, son 5 soruya girerken şu an için geç kalmış değilsiniz hala. QR kodu okutaraktan yine yarışmacı olabilirsiniz. Henüz şu ana kadar sadece bizi izlediyseniz, yarışmacı olmadıysanız geç kalmış değilsiniz. Onu da söylemiş olalım ve bu kez de genel bilgi alanından 40 puanlık 11. soruyla devam ediyoruz. Türkiye'nin uluslararası telefon kodu aşağıdakilerden hangisidir? A49, B 81, C 90, D 99.
Bir ipucu verelim. 49'un ben Almanya olduğunu biliyorum zaten. Akrabalarımızı ararken o kodu kullanıyoruz. Bizi bu arada tgrt EU kanalı üzerinden Avrupa'dan izleyen gurbetçilerimize de selam edelim. Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan pek çok ülkeden bizi izleyenler var. Evet, zaman doldu. 11. sorunun doğru cevabı da belki de %90 gelir. 90 çünkü cevabımız %92 çıktı. Doğru cevap oranı çok güzel oldu. Ve 12. soruya da keyifli bir şekilde geçmiş olduk. Yüksek bir oranla, yüksek motivasyonla, enerjiyle devam ediyoruz. Çözen kazanıra 45 puanlık bir soru soracağım şimdi sizlere. Tarih alanından bir soru olacak bu sefer de. 12. soruya bakalım o zaman şimdi. İlk dünya haritasını çizen ünlü Türk denizcisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Piri Reis, B. Barbaros Hayrettin Paşa, C. Kemal Reis ve D. Turgut Reis. Evet, dünya çapında biliniyor bu haritasıyla kendisi yüzyıllar önce çizmiş, çok büyük bir başarı elde etmiş. Hatta hala içinde sırlar barındırıyor. Nasıl oluyor da o devirde bu haritayı çizebildi diye. Evet, doğru cevabı görüyoruz şimdi hep birlikte. 12. sorunun doğru cevabı tabii ki Piri Reis'ti, A şıkkıydı ve muhteşem bir sonuç geldi. %93 yarışmacılarımızın %93'ü doğru cevap verdi. Şimdi sosyal medya sorumuza geçiyoruz. Biz bunu Çözen Kazanır sosyal medya hesaplarında her gün olduğu gibi, bu arada 11. haftayı da bugün itibariyle bitiriyoruz. Haftanın son Çözen Kazanır'ı ve sosyal medya hesaplarımızdan bugün de X'ten, Facebook'tan paylaştık bu soruyu biz. Her gün de paylaşmaya devam ediyoruz yarışmamız başlamadan önce. Artık geç kalmış sayılabilirsiniz çünkü 1-2 saniye sonra soracağım ama bizi takip etmiş olsaydınız sayfamızdan bu soruyu zaten biliyor olacaktınız. Şimdi ilk kez görmeyecektiniz diyorum ve 13. soruyu ekranlarınıza getiriyorum. Türkiye'nin ilk kadın otomobil yarışçısı kimdir? A şıkkı Samiye Morkaya, B şıkkı Burcu Çetinkaya, C şıkkı Burcu Erkul ve D şıkkı Simin Bıçakçıoğlu. Evet, Türkiye'nin ilk kadın otomobil yarışçısını soruyoruz. 4 şık var, 4 isim var. Zaman daralıyor. Bir fikriniz yoksa mutlaka bir şıkkı işaretleyin. Süre bitmeden 4, 3, 2, 1 ve son bilgi sorumuzun süresi de bitti. Birazdan final sorularına geçeceğiz. Doğru cevap Samiye Morkaya olacaktı. A şıkkıydı. %79 doğru cevap verenlerin oranı.
Ve sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, şimdi de 14 ve 15. sorular, yani final soruları için mutfağa geçiyoruz her zaman yaptığımız gibi. Tahmin etmenizi isteyeceğiz bu kez. Şıklar gelmeyecek önlerinize ve tahminlerinizi telefon, tablet ya da bilgisayardan nereden yarışıyorsanız bu kez oraya girmeniz gerekecek tahmin ettiğiniz sayıyı. Bugün farklı bir ürün sayacağım, malzeme sayacağım. İlk kez çok tatlı ürünlerimiz var bugün. 14. soruda mesela şöyle bonibon şekerler var, renkli renkli. Çok hoş gözüküyorlar. Bunlardan bir miktarını şu boş kaseye dolduracağım. Ardından da hassas terazinin üzerine koyacağım ve sizlere 30 saniye süre tanıyacağım ve diyeceğim ki kasede kaç gram bonibon vardır diyeceğim. Siz de 30 saniye içerisinde tahmin etmeye ve doğru cevap vermeye çalışacaksınız. Hemen uygulamaya başlayalım. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi hassas terazimizi açıyoruz. Tekrar açıyoruz. Şimdi kasemizi koyuyoruz çünkü darasını alacağız. Ve kartımızı koyalım. Birazdan açacağız ve doğru cevabı göreceğiz. Şimdi bonibonlardan bir miktarını dolduralım bakalım. Renkli renkli, çok güzel gözüküyor. Evet, bol bol koyduk. Bakalım kaç gram olduğunu bilebilecek misiniz? Soru ekranlarınıza geliyor. Evet, kasede kaç gram bonibon vardır? 30 saniyelik süre başladı sevgili seyirciler. Doğru cevabı verenler tam 250 puan kazanacak. Ve bugün de birinciye, en yüksek puanı elde edene easycep.com'dan tüm ürünlerde geçerli 5000 liralık kupon kodunu hediye edeceğiz. İlk ona girebilirsiniz. Bunu da tgrthaber.com'dan program bittikten sonra kontrol edebilirsiniz haber sitemizden. Son saniyeler. Acaba kaç gram varmış? Ben de tahminimi söyleyeyim. Bence 95 gram vardır diyorum ben. Evet, yapımcımız 40 dedi. 110 diyen var. Bakalım. 104 çıktı. 9 gramla ben kaçırdım. 104 diyenler 250 puanı kazandılar sevgili seyirciler. Kıl payı kaçırmış da olabilirsiniz. Üzülmeyin. Bir soru hakkımız daha var. Bu kez 15. soruda yine 250 puan bilene vereceğiz. Bu arada pek çok kişi biliyor. Bunu da söyleyelim. En yakın puan, da çok yaklaşanlara da puan verin diyenler var ama hani bir kişi bilse binlerce kişinin arasında belki öyle bir uygulamaya gidebiliriz. Ama yüzlerce, binlerce kişi bu sorulara doğru cevap veriyor. Çünkü çok fazla kişi, on binlerce kişi yarışıyor bu yarışmada. Onu da söylemiş olalım. Ve bu kez yine Farklı bir, yine tatlı bir ürünle devam edeceğim. İlk kez yine ben kendi adıma badem şekeri sayacağım. Bilmiyorum sabahları 11'de Aygül saymış mıydı ama ben ilk kez. Ne yapacağız? Bu badem şekerinin bir kısmını kaselerden birine dolduracağım. Kaç adet vardır diye soracağım. Bu kez de kaç adet olduğunu bilmeye çalışacaksınız 30 saniyelik süre içerisinde. Evet, bakalım yavaş yavaş doldurmaya başlayalım o zaman. Bu güzel badem şekerlerini. İnşallah sayması çok zor değildir. Bazı ürünlerin çok kolay oluyor sayması, bazılarının zor oluyor. Bu kadar yeterli. O zaman soru ekranlarınıza geliyor. Evet, kasede kaç adet badem şekeri vardır? 15. yani son sorumuz, son haftanın son çözen kazanır programının son sorusu da şu anda ekranlarda. Soru ekrana gelir gelmez tüm sorularda olduğu gibi 30 saniyelik geri sayımda başlıyor. Yarısı bitti bile. Süre bittiğinde ben de yine saymaya başlayacağım ve cevabı hep birlikte öğreneceğiz. Tahminleri alalım. Ben bu arada 50 adet diyeyim düz hesap. Evet, bakalım kaç adet varmış? Hemen saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41 ve 42. Evet, 42 çıktı. Kasede 42 adet badem şekeri varmış. Ekranlarınıza da getiriyoruz. 42 tahminini yapanlar, doğru cevabı verenler de 250 puanı kazandılar. Onları da tebrik ediyoruz. Acaba birinci kaç puan aldı? Kaç soruya doğru cevap verdi? Kaçıncı kez yarışmamıza katıldı? İsmi, soyadı, tüm bu soruların cevapları az sonra TGRT Haber ve tgrt EU ortak canlı yayınında Çözen Kazanır'da sizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayın.
Peki acaba bugünün birincisi kim? Kaç puan aldı? Kaç kez bizimle yarıştı? Kaç soruya yanlış cevap verdi? Tüm bu soruların cevaplarını önce ismiyle, alkışlarınızla ekranlarınıza getiriyoruz. İşte bugünün birincisi Turan Gök. En yüksek puanı 689,43 puan elde etmiş ve easycep.com'dan tüm ürünlerde geçerli 5000 liralık kupon kodunu kazandı. Turan Bey'i tebrik ediyoruz. 21. kez bizlerle yarışıyor. 3 soruya doğru cevap verememiş. 12 soruya doğru cevap vermiş ve son 2 soruyu da bildiği için yüksek bir puanda elde etmiş. Tebrik ediyoruz kendisini. İlk ona girip girmediğinizi de kontrol edebilirsiniz. tgrthaber.com haber sitemizde dakikalar sonra orada yayınlanacak ilk 10 listesi. Kaç puan aldığınızı telefon, tablet ya da bilgisayardan artık nereden yarışıyorsanız ben veda ettikten sonra görebileceksiniz. Pazartesi günü bugün aldığınız puandan daha fazla puan elde etmeye çalışacaksınız. Yine kendi aranızda, evinizde, aile içinde birbirinizle yarışıyorsunuz. Bu yarışmanın en keyifli yönlerinden bir tanesi de bu. Evde güzel bir rekabet oluyor. En yüksek puanı elde eden evin içinde, aile arasında o günün birincisi de oluyor. Çok eğlenceli geçiyor. Biz 11 haftayı geride bıraktık. 54. program bu arada Çözen Kazanır geride kalmış oldu. Evet, ben Alper Altun. Pazartesi akşamı saatler 21'i gösterdiğinde hafta içi her akşam olduğu gibi Çözen Kazanır'da tekrar sizlerle birlikte oluyorum. Hafta içi her sabah saat 11'de Çözen Kazanır Ekstra'da sevgili Aygül sizlerle birlikte oluyor. Bugünlük bu kadar diyelim ve hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum ve pazartesi akşamı görüşmek üzere. Hoşça kalın.